俄罗斯的伙伴们，大家好，我是 大家的老朋友，来自中国的王玉梅，非常高兴我们有机会共同学习，共同发展。
Merhaba sevgili ortaklarımız. Benim adım Van Yumei, Çinliyim. Sizlerle dostluğumuz çok eskiye dayanıyor. Birlikte alacağımız eğitimler için ve kendimizi bu konuda geliştirebileceğimiz için çok mutluyum.
首先，我们 要感谢欧亚区 的教育为我们策划了这次 讲师培训，更 要感谢 欧亚区总裁杨武 总对我们的大力支持，更要感谢在线 所有的伙伴们 多年来对我的信 任和支持，再次 表示感谢，谢谢大家。
Öncelikle bu eğitimi düzenlediği için Tiens şirketimize teşekkür etmeliyiz. Etkinlik adına Avrasya Bölgesi Başkanı Bay Yang Wu'ya da ayrıca teşekkür ederiz. En büyük teşekkürlerimi ise yıllarca süren destek ve güvenleri için tüm dinleyicilere iletmek istiyorum. Herkese tekrar teşekkürler.
我们知道讲师是运作 天师事业的强有力的 工具。
Hepimiz biliyoruz ki eğitim Tiens işinde güçlü bir silahtır.
那么同时，每一位讲师也是我们团队中的业务骨干力量。
Ayrıca konuşmacılarımız yapılarımızdaki anahtar kişilerdir.
那么讲 师一定要做到正确的 培训积极的推广，带动市场，创造业绩。
Eğitim veren konuşmacılarımız işimizi sahada kesinlikle kopyalamalı, aktif olarak tanıtmalı, yapıları motive etmeli ve ciro oluşturmalıdır.
本次我 们的线上培训的题目是免疫保卫战。